Merhaba arkadaşlar. Bugün kola mentos deneyi yapıyoruz.
Ama bizim mentosumuz olmadığı için başka bir yaramazlık yapıyoruz. Kabartma tozu. Önce Pepsi'mizi mi açalım Ata?
Evet.
Lavabonun içine koyalım.
Hop.
Arkadaşlar videoyu da biraz sessiz çekiyoruz. Çünkü Kiviş duyarsa <laughs> iç mi dedim, deney yap dedim. Hadi anneciğim.
Çok seviyorum.
Çok mu seviyorsun? Ne kadar zararlı oysa ki.
Hı.
Ata biraz daha kabarsın diye içine de deterjan koydu. Atacığım onu lavabonun içine koy. Kabaracaksa lavabonun içinde kabarsın oğlum. Aha arkadaşlar biz bu hafta biraz hastayız.
Anne hasta değiliz. Kabartma tozu öksürttü.
Aa öyle mi? Siz o zaman kabartma tozuna çok yaklaşmayın. Ata lavabonun içine koy. Arkadaşlar bakalım neler olacak. Çok merak ediyorum.
Dur bakalım. Yavaşça kabaracak arkadaşlar.
Öyle mi? Daha çok mu koy sanki anneciğim?
Bir dakika çalkalayalım dur.
Eyvah taşıyor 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 taşıyor. Atacığım bu deneyin adı ne?
Pepsi Mentos.
Pepsi Mentos. Ama bizim Mentos'umuz olmadığı için ne yaptık? Pepsi.
Pepsi kabartma tozu.
Arkadaşlar buraya dökülenleri de tabii ki ata annesine yardımcı olacak. Atacığım sakın onu kapatıp çalkalama anneciğim.
Niye?
Patlar matlar.
<laughs>
Beni temizlik işiyle uğraştırma çocuğum. Duydun mu?
Duymadım.
Sen temizlersin Ata. Ata!
<laughs> Açıyoruz arkadaşlar.
Ata!
Dur.
Bak Ata. Eyvahlar olsun. <laughs> Yeter artık. Ata! Yeter artık.
<laughs> Yetmez.
Arkadaşlar umarım siz annenizin sözünü dinlersiniz.
<laughs>
Ellerinizi kollarınızı böyle kola mola yapmazsınız. Atacığım arkadaşlara demek isteyeceğim başka bir şey var mı?
Arkadaşlar siz de benim gibi yine taktik uygulayabilirsiniz. Böyle çalkalayıp patlatabilirsiniz. Bak şimdi ne yapacağım.
Siz tabii ki Atay'ı dinlemiyorsunuz arkadaşlar. Ve ne yapın kanalımıza?
Abone olun 100.000'e daha çok. Aman.